Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara Pursaklar'dan sesleniyoruz ve Özel Pursaklar Yaşlı Bakım Evi'nin konuğu olduk. Yanımızda kurucu müdür Sayın Mehmet Sana var. Mehmet Bey şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Biz e, biraz Mehmet Sana'yı tanımak istiyoruz. Kimdir? Sizden dinleyelim.
Ben e, esas olarak devlet memuru kökenliyim. E, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum.
Evet.
Ama e, doksan yediden beri mevcut bakım evini, seksen dokuzdan doksan altıya kadar da Türkiye Ruh Sağlığı Tedavi Vakfı'nın müdürlüğünü yaptım. Gene aynı işti. Yani Türkiye'nin ilklerindeniz.
Hı hı. Biraz o zaman Özel Pursaklar Yaşlı Bakım Evi'nin hizmetlerinden bahseder misiniz?
Tabii bizim statümüz şimdi yeni adıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, eski adıyla S H K Genel Müdürlüğü tarafından yönetmelikleri, denetimi, teftişi, fiyat belirlemesi yapılır. Onlara uygun şekilde bakım yapılır. Bizim mevcut bakım evimizin, yani Pursaklar Özel Yaşlı Bakım Merkezi'nin bir istisnası vardır. Bizim medikal yani tıbbi kadromuz güçlü olduğu için yönetmelikteki bir maddeye atfen elli beş yaşın altından küçük olan psikiyatrik sorunu olan hastalar da bizde kalmaktadır.
Yani hem bakanlığa bağlı hem de devlet denetiminde çalışıyorsunuz.
E, tabii ki yani kamu vesayet diyelim, yani karı zararı, işletme giderleri, kuruluş masrafları şahsımıza ama kamusal denetim.
Peki burada konaklayan yaşlılarımıza ne tür hizmetlerde bulunuyorsunuz?
Başta yeme, içme, barınma, banyosu, temizliği, her türlü bakımının yanı sıra tıbbi hizmet de veriyoruz. Ağırlıklı psikiyatrik hizmetler.
Hı hı.
Örneğin işte demans, Alzheimer, halk arasında bunama diye bilinen muhtelif psikiyatrik rahatsızlığı olanlar, kronik, onların tedavileri, e, bu hizmetler verilmekte.
Hı hı.
Sosyal aktivitelerimiz oluyor. Bazen müzik. Burada e, fizik mekan koşulları da uygundur bunun için.
Hı hı.
E, bununla ilgili yasanın da öngördüğünden daha fazlasıyla da yeterli sayıda eleman istihdam ediyoruz.
Peki kaç kişilik bir hizmet kapasiteniz var?
E, fiili kapasitemiz ruhsatımızda yetmiş yatak.
Hı hı.
E, şu anda elli dört tane hastamız var.
Peki kaç kişi çalışıyor burada? Uzman ekibiniz kimler?
Şimdi üç doktor, e, yeterli hasta bakıcı, hemşire derken yani yirminin üzerinde personel çalışıyor.
Evet. Peki ilerleyen yıllardaki hedefleriniz nelerdir Mehmet Bey?
Böyle kendi binamızı yapmak ve bunu bir psikiyatri hastanesine, yani Hem akut hem de kronik vakaların kalabileceği bir yatak tedavi kurumu şeklinde ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde.
Hı hı.
Ve artık sosyal devlet geliştiği için ödemelerini devlet yapıyor. Artık böyle herhangi bir binayı kiralayarak şehrin uygun olmayan yerlerinde açılmış huzurevi şeyinin Avrupa standartlarında insan hakları açısından da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. İmkanlarımız el verirse ileride bunu müstakil bir alanda, geniş bahçesi olan, işte klasik Bakırköy değil de rahmetli Aktuna'nın düzelttiği Bakırköy gibi, böyle bir ruh sinir hastalıkları hastanesi gibi.
Hı hı.
Türkiye'de buna büyük ihtiyaç var. Dikkat ederseniz özel sektör hastanelerinde psikiyatriye ve geriatriye yönelik hastane bulamazsınız. Çünkü karlı değil.
Hı hı. Peki bakıma muhtaç yaşlılarımızın kalması için şartlarınız nelerdir?
Ee, alkol, uyuşturucu madde ve bulaşıcı hastalığı olmadığını, saldırgan bir akıl hastalığı olmadığını kanıtlayan doktor raporları olduğunda her türlü vakaya bakıyoruz. E, kural elli beş yaş ve üstüdür. İstisna sosyal inceleme raporu ile bizim elemanımızın verdiği, bağlı olduğumuz Bakanlık İl Müdürlüğü'nün teklifi ve valinin onayıyla daha küçük yaştaki hastalara da bakıyoruz. Bunların büyük çoğunluğu zaten hukuki deyimle hacir altında, vesayet altına alınmıştır. Bir yakını vardır. Ee, onlar e, gerek ücretlerini gerek ziyaretlerini yaparlar ama ağırlık her açıdan barınma, sağlık, beslenmenin dışında sosyal ve psikolojik desteğe bizim kadromuz tarafından verilmektedir.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hem verdiğiniz hizmet için hem de bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ankara Pursaklar'dan Özel Pursaklar Yaşlı Bakım Evi'nden seslendik. Şimdi sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.